Kuran-ı Kerim'in Allah'ın sözü olduğunu kanıtlayan bir ayeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Yüce Allah göklerden bahsederken "Fekânet verdeten kettihan" cümlesini kuruyor. Anlamı gül kırmızısı bir yağ gibi eridiği zaman. Yüksek özelliklere sahip teleskoplar artık uzaya baktığımızda yağlı boyayla boyanmış gül şeklini bize gösterebiliyor. Allah 14 asır önce uzay bilimindeki adı ile Rosetta Nebula'yı çok güzel bir biçimde tasvir etmiş. Nebula oluşmadan evvel bir yıldızdır. Bu yıldızlar çok büyük olduğu için içten gelen basınç ve sıcaklığın etkisiyle uzay boşluğuna gaz salarlar. Daha sonra bu gazlar yakınlaşarak 15.000 derece sıcaklıkta bir gaz bulutu oluştururlar. Rosetta Nebula 5000 ışık yılı uzaklığında 130 ışık yılı genişliğinde olan bir yıldız oluşumu bölgesidir. 14 asır önce herhangi bir insan veya herhangi bir topluluk bunu nasıl yazabilir ve nereden bilebilir?